Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur Haşir Risalesi onuncu Hakikat. Hikmet, inayet, rahmet ve adalet kapısıdır. Hakim, Kerim, Adil ve Rahim isimlerinin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şu geçici dünya misafirhanesinde, şu devamsız imtihan meydanında ve şu değişen yeryüzü sergisinde bu derece açık bir hikmetin, inayetin, bu derece üstün bir adaletin ve geniş bir merhametin eserlerini gösteren, bütün mülkün gerçek sahibi Yüce Allah'ın memleketi dairesinde, mülk ve meleküt alemlerinde daimi meskenleri, baki makamları ve oralarda ikamet eden kulları bulunmasın. Ve şu görünen hikmetin, inayetin, adaletin ve merhametin hakikatleri hiçe insin. Hiç mümkün müdür ki o hakim zat, insanı bütün varlıklar içinde kendine külli muhatap ve kuşatıcı bir ayna yapıp, rahmet hazinelerindeki her şeyi ona tattırsın, tanıtsın ve kendini bütün isimleriyle bildirsin, onu sevsin ve sevdirsin de, sonra o biçare insanı ebedi memleketine göndermesin. O daimi saadet makamına çağırıp mesud etmesin. Hiç akıl kabul eder mi ki, çekirdek kadar her bir varlığa bir ağaç kadar vazife yüklesin, ağacın çiçekleri kadar hikmet yerleştirsin, meyveleri kadar fayda taksın da bütün o vazifelere, hikmetlere, faydalara yalnız dünyaya yönelik bir çekirdek kadar gaye versin. O varlığın bir hardal tanesi kadar önemi olmayan dünyevi hayatını maksat yapsın. O vazifeleri, hakiki ve layık gayelerini vermeleri için mana alemine çekirdekler ve ahiret alemine tarla haline getirmesin. Ve bu kadar mühim merasimleri maksatsız, boş, abes bıraksın. Asıl gayelerini ve layık meyvelerini vermeleri için onların yüzünü mana alemine ve ahirete çevirmesin. Hiç akıl kabul eder mi ki insana saçının telleri adedince vazife yüklesin de yalnız bir saç teli hükmünde dünyevi bir ücret versin. Hakiki adaletine ve hikmetine zıt, manasız iş yapsın. Hiç mümkün müdür ki her bir canlıda, belki onların dil gibi her bir uzvunda bir ağaca taktığı neticeler ve meyveler miktarınca hikmet fayda gözetmekle kendisinin bir hakimi mutlak olduğunu ispat edip göstersin. Sonra bütün hikmetlerin en büyüğü, bütün faydaların en mühimi ve bütün neticelerin en gereklisi olan hikmeti hikmet, nimeti nimet, rahmeti rahmet yapan ve bütün hikmetlerin, nimetlerin, rahmetlerin, faydalarının kaynağı ve gayesi olan bekayı, kendisine kavuşmayı ve ebedi saadeti vermesin. Bütün icraatını abes kılsın. Her bir taşında binlerce nakış, her tarafında binlerce süs ve her köşesinde binlerce kıymetli eşya bulunan bir saray kurup, sonra ona bir çatı yapmayarak kendine her şeyin çürümesine, boş yere bozulmasına izin veren bir zata benzetsin. Haşa ve kella! Mutlak hayırdan hayır gelir. O mutlak cemal sahibi zattan güzellik gelir. O mutlak hakimden abes bir şey gelmez. Evet, her kim fikren tarihte yolculuk edip geçmişe gitse, bu gördüğümüz dünya imtihan meydanı ve şu sergi gibi seneler sayısınca yok olmuş menziller, meydanlar, sergiler, alemler görecektir. Hepsi sureti ve mahiyetiyle birbirinden farklı olduğu halde intizam, hayret vericilik, saniin kudret ve hikmetini göstermek bakımından birbirine benzer. O geçici menzillerde, o devamsız meydanlarda, o fani sergilerde apaçık bir hikmetin intizamı, bir inayetin işaretleri, çok yüce bir adaletin emareleri ve son derece engin bir merhametin neticeleri görülür. O yolcu basiretsiz değilse şüphesiz bilir ki o hikmetten daha kusursuz bir hikmet olamaz. Eserleri görünen o inayetten daha güzel bir inayet mümkün değildir. Emareleri görünen o adaletten daha üstün bir adalet yoktur ve neticeleri görünen o merhametten daha geniş bir merhamet düşünülemez. Farz-ı muhal olarak eğer şu işleri idare eden, misafirleri ve misafirhaneyi değiştiren ebedi sultanın memleketinde daimi menziller, yüce mekanlar, sabit makamlar, baki meskenler ve oralarda ikamet eden mesut kullar bulunmazsa, ışık, hava, su, toprak gibi kuvvetli ve kuşatıcı dört mevsimi unsur olan hikmet, adalet, inayet ve merhametin hakikatlerini ve açıkça görünen varlıklarını inkar etmek gerekir. Çünkü şu geçici dünyanın ve dünyadaki her şeyin bu unsurların tam hakikatine mazhar olamadığı malumdur. Eğer başka yerde de onlara tam mazhar olacak bir mekan bulunmazsa, O vakit gündüzü dolduran ışığı görüp güneşin varlığını inkar etmek derecesinde bir divanelikle, her şeyde bulunan şu gözümüzün önündeki hikmeti, nefsimizde ve pek çok eşyada her vakit şahit olduğumuz inayeti, şu pek kuvvetli işaretleri görünen adaleti ve her yerde açıkça gördüğümüz merhameti inkar etmek lazım gelir. Ve şu kainatta gördüğümüz hikmetli icraatın, cömertçe işlerin merhametle sunulan ihsanların sahibinin haşa, sümme haşa, eğlenceye düşkün bir oyuncu, gaddar bir zalim olduğunu kabul etmek gerekir. Oysa bu sonsuz derecede akıl dışıdır, imkansızdır. Gerçeğin zıddıdır. Her şeyin varlığını, hatta kendi varlıklarını inkar eden ahmak sofistler bile bunu düşünmeye kolay kolay yanaşamazlar. Kısacası şu görünen icraat, dünyadaki geniş hayat kanunu, ölümle gelen süratli ayrılıklar, haşmetli toplanmalar, çabuk dağılmalar, büyük merasimler ve tecelliler ile onların bu fani alemdeki kısa bir zamanda malumumuz olan ufak neticeleri önemsiz, geçici gayeleri arasında denge yoktur. Aksini düşünmek, adeta küçük bir taşa büyük bir dağ kadar hikmetler, gayeler yüklemeye, büyük bir dağa küçük bir taş gibi geçici, ufak bir gaye vermeye benzer. Bu hiçbir akla ve hikmete uymaz. Demek şu varlıklar ve gördükleri işler ile dünyaya ait gayeleri arasındaki bu derece nispetsizlik, bu varlıkların yüzlerinin kesinlikle mana alemine dönük olduğunu, meyvelerini orada verdiklerini gösterir. Gözleri Cenab-ı Hakk'ın kutsi isimlerine bakar. Gayeleri o aleme dönüktür. Özleri dünya toprağı altında sümbülleri misal aleminde boyatıp açığa çıkar. İnsan kabiliyeti ölçüsünde burada eker, ahirette mahsulünü alır. Evet, her şeyin ilahi isimlere ve ahiret alemine dönük yüzüne baksan, birer kudret mucizesi olan her çekirdeğin bir ağaç kadar gayesi olduğunu görürsün. Birer hikmet kelimesi olan her çiçeğin bir ağacın bütün çiçekleri kadar manaları vardır. Ve rahmet manzumesi olan her meyvede bir ağacın bütün meyveleri kadar hikmet bulunur. Onların bize rızık olması o binlerce hikmetten yalnızca biridir ki, manalarını ifade ettiklerini, ölüp midemize defnedilmekle vazifelerinin bittiğini bildirir. Madem bu fani şeyler başka bir alemde baki meyveler verir, daimi suretler bırakır, Ebedi manalar ifade eder ve daimi tesbihat yapar. İnsan onların bekaya dönük şu yüzüne bakmakla insan olur. Fanide bakiye yol bulur. Demek ki her şeyin hayat ve ölüm arasında yuvarlanmasında, toplanıp dağılmasında başka bir maksat var. Teşbihte hata olmaz. Bu taklit ve temsil için teşkil ve tertip edilen sahnelere benzer. Suretler alınsın, düzenlensin, sinema perdesinde ard arda gösterilsin diye nasıl büyük masraflarla her şey kısa bir sürede toplanıp dağıtılıyorsa, aynen onun gibi. Bu kısa dünya hayatının bir gayesi de suretlerin alınıp terkip edilmesi, amellerin neticelerinin saklanmasıdır. Ta ki büyük bir meydanda hesap görülsün ve insanın daimi bir saadet makamına kabiliyeti büyük bir sergide gösterilsin. Hadis-i şerifte dünya ahiretin tarlasıdır buyrularak bu hakikat ifade ediliyor. Madem dünya var ve dünyada şu görünen eserleriyle hikmet, inayet, rahmet ve adalet var, elbette dünyanın varlığı gibi kesin olarak ahiret de vardır. Madem dünyada her şey bir yönüyle o aleme bakıyor, demek ki oraya gidiliyor. Ahireti inkar etmek, dünyayı ve içindekileri de inkar etmek demektir. Ecel ve kabir insanı beklediği gibi cennet ve cehennem de bekliyor ve insanın yolunu gözlüyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.